Kitap İstasyonu'ndan çocuklara merhaba. Kitabımızın ismi Lütfen Gülümse Ejderha Ejo. Yazarı Niyal Akmanalp. Resimleyen Huban Korman. O gün küçük Ejderha Ejo'nun doğum günüydü. Doğum günü partisinde kimler yoktu kimler. Zıpır maymun, kıl kuyruk fareler, fil filan ve fil falan, zıp zıp, kanguru, koca göz kurbağa ve diğerleri. Her şey o kadar güzel, o kadar güzeldi ki her yer balonlarla, kağıt fenerlerle süslenmişti. Ortada kocaman bir doğum günü pastası vardı. Herkes çok ama çok neşeliydi. Ama Ejo'nun yüzü hiç mi hiç gülmüyordu. Arkadaşları Ejo'nun bu haline çok üzüldü. Ejderha Ejo niye hiç gülmüyordu? Üstelik doğum gününde. Sonunda ağır aksak kaplumbağa dayanamayıp sordu. Küçük Ejo, söylesene neler oldu sana böyle? Yüzün gülmüyor, yaş gününde bile. Küçük Ejo derin bir iç geçirdi ve ama hiç cevap vermedi. Sizce Ejo'nun yüzü neden gülmüyordu? Önce maskara maymun çıktı ortaya. Durdu, düşündü, şöyle bir kaşındı ve sonra kulaklarını çekip uzatarak kocaman dilini dışarı çıkardı. Maskara maymun o kadar komik, o kadar komikti ki herkes kahkahalarla güldü. Ama küçük Ejo hiç mi hiç gülmedi. Sizce Ejderha Ejo neden hiç gülmüyordu? Sıra kıl kuyruk farelerindeydi. Kuyruk kuyruğa tutuşup ortaya çıktılar. Neşeli bir şarkıyla dans etmeye başladılar. Sağ ayak ileri, sağ ayak geri, salla kıl kuyruğu, dön yeni geri, sol ayak ileri, sol ayak geri, salla kıl kuyruk, dön yine geri. Ejo'nun bütün arkadaşları bu neşeli dansa katıldılar. Güldüler, eğlendiler. Ama Ejo ne yazık ki hiç gülmedi. Sizce Ejderha Ejo neden gülmüyordu? Şimdi sıra fil kardeşlerdeydi. Fil falan ve fil falan kendilerinden emin bir şekilde ortaya geldiler. Küçük Ejo kendilerine gülmeyecekti de kime gülecekti ki? Hortumlarını suyla doldurup başladılar birbirlerini suyla ıslatmaya. Halleri o kadar komikti ki arkadaşları kahkahalarla güldüler. Sonra onlar da bu sulu şakaya katıldılar. Herkes birbirini ıslattı. Güldü güldü. Ama Ejderha Ejo hiç mi hiç gülmüyordu. Sizce küçük Ejo neden gülmüyordu?
Herkes dönüp zıp zıp kangurulara baktı. Çünkü sıra onlardaydı. Zıp zıp kangurular, merak etmeyin, Ejo'yu biz güldürürüz deyip ellerine boks eldivenleri giydirdiler ve şakacıktan boks yaptılar. Zıplayıp hoplayıp yumruklarını sallamaları o kadar komikti ki herkes kahkahalarla güldü. Ama Ejderha Ejo hiç mi hiç gülmüyordu. Sizce küçük Ejo neden hiç gülmüyordu? Herkes umudunu yitirmişken birden koca göz kurbağa ortaya çıktı. Durun dedi, sıra bende. Ciddi baykuşu bile güldürdüm ben böyle. Herkes koca göz kurbağanın yapacağı komikliği merakla beklemeye başladı. Koca göz kurbağa kocaman bir nefes aldı. Şşt, şşt, şişti, şişti. Sonra mı? Sonra birdenbire püf diye nefesini bıraktı ve tıpkı sönen bir balon gibi sağa sola, soğa sala Ejderha Ejo'nun burnundan konuverdi. Birdenbire bir kahkaha kopuverdi. Herkes kahkahalarla gülüyor ve gülmekten yerlere yuvarlanıyordu. Maskara maymun o kadar güldü, o kadar güldü ki oturduğu daldan yere düştü. Kıl kuyruk farenin gülmekten gözlerinden yaşlar gelmişti. Gözlerini meşe yaprağıyla silerken hala kahkahalar atıyordu. Peki ya Ejderha Ejo ne mi yapıyordu? Kahkahalarla gülüyordu. Evet, Ejo kahkahalarla gülüyordu. Ama onu gören arkadaşları şaşkınlıktan bir anda dondu kaldı. Neden mi? Ejo'nun gülen resmine bakarsınız, siz de anlarsınız. Evet sevgili çocuklar, Ejderha Ejo dişlerini fırçalamayı hiç sevmediği için dişleri çürümüş ve çürüyen dişlerinde o kadar rahatsız oluyormuş ki kimse görmesin diye gülemiyormuş. Arkadaşları Ejo'yu hemen diş hekimi Ciddi Baykuş'a götürdüler. Ciddi Baykuş, Ejo'nun çürüyen dişlerini çabucak tedavi etti. Bunlar neyse ki senin ilk dişlerin. Daha sonra bu dişlerin değişecek ve yerine yenileri çıkacak. Ama dişlerini fırçalamazsan onlar da çürür dedi. Onun için her gün yemeklerden sonra dişlerini fırçalamalısın. Ejo ve arkadaşları teşekkür edip oradan ayrılırken de arkalarından seslendi. Günde 3 defa. Ejo ve arkadaşları Ciddi Baykuş'un söylediklerini unutmamak için hemen şu şarkıyı uydurdular. Unutma işini, fırçala dişini, her gün 3 defa sağa sola, yukarı aşağı, yemeklerden sonra ve hep beraber toprak fotoğrafçı Şipşak Goril'e giderek Ejo'nun doğum günü hatırası için bir fotoğraf çektirdiler. Tabii ki bembeyaz dişleri ve en güzel gülüşleriyle.